Kendi hislerimi mi dedin? Doğrusu da bu zaten. İnsanın kendini bilmesi. Ve hislerini geçirmesi gereken az önce kendi de söyledi. Biri vardı ama senin verdiğin ilgisi yok. Karşındakinin alabildiği önemli.
Alamadım.
Ayrılsalar da hala duygusu var, canı yanıyor.
E zaten çocuklar yani
Bir o kadar da öfkem var ama hala.
Aynen, aynen canı yanıyor.
teknik bir şey değil ki bu. Ayrılık oluyor, duyguları kapatamıyorsun. Bu, keşke öyle bir şey olsa. Hapı çıksa keşke.
Mümkün mü bu kadar çabuk?
Evet Akın.
Ağlama.
Benim de finalde dikkatimi çeken soru evde pazartesi günü işte bu dalgaları getirdi. Kemal sen söz istemiştin.
Efendim?
Sen söz istemiştin Kemal.
Ha, Seda Hanım, ben böyle bir cümle kuracak olsam gidip İlkay'la paylaşmam. Direkt Tuğçe'ye söylerim böyle bir fikrim, düşüncem olsa.
O cümleler bulunuyor. Bizim bu tartışma bölümlerinde aralara konuluyor.
Ve
Rahat olun.
evet evet yok yok ben söylerim. Kendisi burada mutfaktaydık. Otururken bağırdı oradan, dedi ki senden hoşlanan birisi var dedi. Ben de bahçeye gittim, gidelim konuşalım dedim.
Bir şey söyleyeceğim.
Sonrasında söylediği şeyleri ben şöyle onayladım.
Tuğçe.
Bir saniye, bir saniye abi.
Tuğçe.
Ben söylediklerini şöyle onayladım. Senin gözlemlediklerin olabilir ve ben de Akın'la konuşurken işte Sevgican'la mı ne konuşmuştum? Tuğçe vücut olarak beni beğendiğini falan söylemiş Akın'a. Ben de bununla karşılıktan olabilir dedim. Ben kendi hoşlantımı var diye söylemedim.
Yuh artık ya. Spor yaparken normal
Ee, her şey açık açık ortada.
Bir dakika.
fizik mevzusu, hani Kemal'in de duruşu, fiziği iyi diye normal arada biz dışarı çıkarken böyle bir konu geçti. Akın da onu kıskanmıştı. Olay buralara mı gelmiş ya? Hani insanların duruşu <clears throat> spor anlamında. Ya Allah'ım ya Rabbim gerçekten burada kendimi artık yani delireceğim ya.
Yok onu ben Tuğçe, onu buraya ben getiren ben değilim. Ben fikrimi söyledim.
İnsanlara hiçbir şey demeyeceğiz yani o zaman. Bu
Ben fikrimi söyledim. Bizi gözlemleyen arkadaşlar varmış bu evde. O arkadaşların fikri bu.
benim dilimden dökülmeyen hiçbir
Biz
Tuğçe.
şey zaten benim kalbimden geçmeyen dilimden dökülmez arkadaşlar.
Tuğçe.
Kemal bunu senin için demiyorum. Sevmediğim adama asla seni seviyorum demem. Hayatım boyunca demedim. Hiçbir yerde, hiçbir mekanda, hiçbir dünya üzerinde de demeyeceğim. Burada ben bir tane adam sevdim. Bundan sonra sever miyim bilmiyorum, içeride dışarıda. Ama şu anda maalesef ki diyorum. Hala o insanı seviyorum. Ne yazık ki. Çok üzgünüm. Çok pişmanım. Yanlış da olsa seviyorum.
e, seviyorsan barışacaksın, devam edeceksin o zaman Tuğçe. Niye hediye getirdiği zaman geri alıyorsun? Arabaya getirdiği zaman niye geri alıyorsun? Ne yaptığınızı bir karar verin de biz de
Ya bunu
Veriyor, ne yapayım?
bilelim artık.
sorgulayacak adam sen değilsin bak. Sus.
Ne yapayım kardeşim?
Sabahtan beri susuyorum. Tamam, yorumunu yaptım, konuşmayacaksın.
Niye? Söz hakkı bende, söz hakkı bende babacığım.
Tamam. İnsanlar fikirlerini belirtebilir.
Senin de sevgini göreceğiz ne olduğunu.
Her neyse.
Ne kadar gerçek ne kadar yalan olduğunu.
Konuşmayacaksın. Tamam.
Göreceğiz.
Konuşmayacaksın diyorum.
Senden mi izin alacağım? Seda Hanım veriyor söz hakkını burada.
Tamam.
Sen konuşmayacaksın.
Benim hakkımda ya da o kızın hakkında konuşmayacaksın.
Seda Hanım verirse söz hakkını senin hakkında da konuşurum.
Konuşmayacaksın.
Tamam yeter.
Hakkının hakkında da konuşurum.
Akın.
Hadi.
Akın sakin ol.
Konuşuyorum. Ne olacak? He?
Sakin ol Kemal, Akın.
Ben seni susturacağım canını sıkmasan.
Yok ya. Kim kimi susturacak göreceğiz bakalım.
Sakin olun. Ya susturma
Zekanla konuş, zekanla.
Hadi bakalım.
meselesi değil bu. Ama Akın da suçlanıyor finalde böyle bir laf ettiği için. İşte yok Kemal'in vücudu.
Ya iki kere teyit ettim sizin için. Kemal'in vücudu falan değil. İnsanlar bir fikri İnsanlar karşısındaki insanı gördüğünde, nasıl erkekler bir kadını gördüğünde alenen dile getiremedikleri birçok şey geçiriyorsa içinden, bir kadın da bunu yapabilir. Ben o an kıskanmış olabilirim.
Hiçbir şey demeyeceğim.
Ben de ki buradaki insanları arkadaşım zannedip böyle bir kıskançlığı dile getiriyorum.
İşte bunu söylemen. İşte söylediğin için herkes böyle geliyor.
Ama arkadaşım dediğim adam gelip burada bunu kullanabiliyorsa bu
Evet.
Bunu anlaman güzel işte.
saatten sonra ne benim arkadaşım, ne benim dostum, ne de konuşacağım bir adam olur.
Evet.
Bugün e, Kemal'le Tuğçe arasında geçen sohbet, yani açıkçası ben böyle bir şey hissetmedim Tuğçe tarafından. O yüzden Tuğçe'ye sordum. Bunun cevabı Tuğçe'dedir diyerek de e, bu konuyu deşmedim. Sanmıyorum Tuğçe Kemal'le böyle bir e, duruma giremez yani. Girmez daha doğrusu.
Senin boyun uzun, onun boyu kısa. Bu sarışın, bu esmer ve bu masa beyaz.
Fark yapmaz.
Bunlar birer tespit. Bir adam vücut çalışmıştır. <clears throat> İşte Gamze tekvandocu, aslan gibi yapılı dersin. Tuğçe'ye minyon, zarif dersin. Bunlar nedir? Tespittir. Kötü niyet, niyet bozmak değildir.
Ben zekaya bakıyorum.
Yani aynı şekilde böyle bir şeyi dile getirdiğin için işte hoşlanma sözleri çıktı.
Böyle bir şey yok.
Veya işte Kemal'e somut soruyorum, bu kız sana bir şey dedi mi,
Benim kalbim tek kişilik yani.
Demedi, ben de demedim zaten.
baktı mı, kaç gün?
Ee,
İlkay'ın kendi
E tamam, demek
Seda Hanım.
söylediği bir şey.
ki yok.
İlkay'ın kendi
Arkadaşlar ne olur bir
Seda Hanım.
söylediği bir şey.
daha böyle şeyleri benim dilimden duymadan söylemeyin. Ben tam olarak kalpte bitirmeden İlkay sana da söylüyorum ve özetliyorum olayı.
Seda Hanım.
Senin düşündüğün gibi bir şey yok içimden geçen. Benim kalbim tek kişilik. Bir şey bitmeden bir şey başlamıyor. Tamam mı arkadaşım? Bu kadar
Ee,
Söyle İlkay, söyle.
söyleyeceklerim.
ben bu konuyu bu, bu şekilde dile getirdiğim için ilk başta senden özür dilerim. Ama e, önümüzdeki günlerde izleyeceğim bölüm içerisinde asıl Kemal arkadaşımız sana ne demiş zaten orada detaylı olarak göreceksin.
O zaman da Kemal'le konuşurum.
Buradaki bahaneleri aslında gerçekçi değil.
O zaman da biz onunla konuşuruz. Bakacağız ona da.
Zaten çocuklar,
Tamam mı? Ama sen de lütfen dilimden dökülmeden, çünkü benim bir ağzım var.
Yok. Tabii memnuniyetle.
Ben Kemal'i beğeniyorum ya da hoşlanıyorum diyebilirim.
Memnuniyetle.
Nasıl Akın'ı seviyorum diyorsam. Ben bunu bu yaşımda, bu <clears throat> zekamda, bu aklımla, bu kadar insanın önünde ve böyle bir yerde aleni kendim, hani ben, benliğimle söylüyorsam onun için de söyleyebilirim, tamam mı? Durduk yerde herkese seni seviyorum denmez. Bunun üç haftası, bir haftası da olmaz.
Biliyorum her zaman saygım var.
Anladın mı? O yüzden bir anda birini severken birinden hoşlanamazsın. Yok öyle bir dünya. Tamam?
Tuğçe aynı zamanda sevgili İlkay, Kemal, hepiniz, bütün adaylarımız da izleyicilerimiz de artık biliyor. Biz ne yapıyoruz? Bu tartışmaların arasında sizin geçmişte söylediğiniz sözleri de sıkıştırıveriyoruz. Yanlış bir şeyin, yanlış bir söylemin bu evde gizli kapaklı kalması mümkün değil.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.